Baba biraz makul mü davransanız? Afet Hanım korktu zaten. İnatlaşmayın daha fazla.
Ya kızım, makul davranmak zorunda olan biz değiliz. Sen karışma.
Baba anlamıyor musun? Ben sürekli sizin aranızda kalıyorum ama böyle.
Ha işte karışmaman için bir sebep daha.
Anlamıyorum.
Ya yenge, ben seni anladığımı söyledim. Sana yardımcı olmaya çalıştım. Bizim geldiğimiz hale bak ya. Allah'ını seversen kaç yaşında insanlarsınız. Sen, Kürşat Kilimci. Sen hayırdır ya bizim kapımızın önüne gelip ev basmalar falan. Ayıp değil mi kardeşim?
Ne ayıbı ya? Ne ayıbı? Sizin yaptığınız ne? Ulan kadın kaçırılır mı? Hem de kumpasla.
Bak hem suçlu hem güçlü ya. Devam ki Kilimci, devam.
Ne suçu ya? Ne suçu? Ne suç işlemişiz biz ha? Ne suçu? Biz de en azından namusumuzla nikah kıymaya niyet ettik. Sayenizde onu da kaçırdık zaten ya.
He, siz tohuma kaçmışsınız da nikah kaçırsanız ne olur?
Ulan bak ikidir bu yaş muhabbetini yapıyorum bize. Doğru konuş.
Konuşmazsan ne olur? Yoksa ne olacak söyle.
Ne demek ne olacak?
Ya baba tamam sakin olur musunuz? Koca koca adamlar ya. Bir sakin olun, bir düşünün. Gülizar yenge mesela sen de düşün bir.
Düşüneceğim Canfeza, düşüneceğim de Ferman izin vermiyor sağ olsun.
He.
Bir susarsa düşüneceğim.
Bak bak. Bir de kendi ailesini susturuyor. Utanmaz. Nankör. Düşünecekmiş. Sen neyi düşüneceksin acaba? Sen seni büyüten kadın nezarete attırdın. O kadın sana analık yaptı, analık.
Ya ağır ol be bey amca, ağır ol.
Sen karışma. Başlarım şimdi senin bey amcana.
Hadi başlasana amca. Hadi gel. Başla hadi.
Ya bana bak, seninle zaten aramız var.
Ya bırak gelsin, ne yapacak ki? gel hadi, ne yapacaksın amca?
Tamam baba ya,
Ne yapacaksın?
Tamam ya karakoldayız, ne yapıyorsunuz tamam.
Allah Allah.
Asabımızda çok fena oldu.
Ya olsa ne olur?
Hey, hey, hey. Karakol burası, kendinize gelin.
Ne oluyor burada?
Başkomiserim ayrılmaz birader, hadi. Geç hadi. Ne oluyor burada? He? Siz delirdiniz mi? Cinnet mi geçiriyorsunuz hep birlikte? He? Ne bu rezillik? Dede.
Bak bunlar, bu ikisi var ya. Bunlar bizi öldürmeye and içtiler. Babaanneni nezarete attırdılar bunlar.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sizin delirdiğinizi biliyordum. Bu evlenme falan muhabbetlerini o yüzden bir laf etmiyordum ama. Yani bu yaptığınız... Ya bu hangi akla sığar? Ya delirdiniz mi siz? Kadını nezarete attırmak ne demek oluyor?
Hanım anne beni kaçırdı. Benim nikahıma engel oldu.
Bak lafa bak hala ya bak.
Tamam sakin ol.
Ya sakin olacak bir şey yok yenge, bana bak. Onu bunu bilmem ben, tamam mı? Şimdi şikayetinizi geri alıyorsunuz hemen.
Ya Mahir.
Öyle bir şey yok. Sen hiç konuşma. Öyle bir şey yok. Kadın kaç yaşında? Babaannem o benim, babaannem. Ha? Ne yapsın tek başına nezarette? Hemen şikayetini geri alıyorsun, duydun mu beni? Şu uğraştığımız şeylere bak. Sen gel benimle.
Baksana evladım.
Buyur hanım abla.
Sen tecrübeli birine benziyorsun. Velev ki tutuklandım. Bana kaç yıl verirler ki?
Suçun ne ki senin teyzen?
Gelinimi kaçırdım.
Sebep?
Evleniyordu.
Yatarın yok, korkma.
Senin suçun ne?
Eski kaynanamı vurdum. Çok karışıyordu.
Hey maşallah, nezarete güneş doğdu.
Hayır evladım. Beni buradan kurtar. Ne olursun çıkar beni buradan.
Sen suçları işle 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 böyle haltları ye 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 sonra Mahir kurtar beni değil mi?
Çok pişmanım oğlum. Benim bir suçum yok. Bana bir iftira attılar.
Ben sana söylemedim mi? Ha? Gelinlerinle iyi geçin demedim mi ben sana? Ya koskoca kadınsın. Gülizar'ı kaçırmak ne demek oluyor babaanne?
Yemin olsun pişmanım oğlum.
Öyle mi?
Bu yaştan sonra hapislerde mi çürüyeceğim? Ne olur beni bırakma buralarda. Hele bunlarla.
Ayıp ediyor nene. Şurada hepimiz kader mahkumuyuz.
Duyuyor musun bak kader mahkumuz diyor. Sen böyle suçları işlemeye devam edersen bak yanın bu arkadaşların yanı.
Oğlum ben buralarda kalamam. Ölürüm. Ne olur çıkar beni.
Bütün o yaptıklarını yap sonra ölürüm kalırım deme. Bu senin kaçıncı bu kadın bana söyler misin babaanne? Söyle.
Benim ne vukuatım var ki oğlum? Ya bir kere yanlışlıkla Canfeza'yı çatıdan düşürdüm. Bir de Gülizar'ı kaçırdım. Hepsi o kadar.
Hasta annemi İstanbul'a kaçıran sen değil misin? He? He? Aynı annemi bir mektupla böyle neredeyse öldürüyordun. Doğru mu söylüyorum? Ha, karım olur kendisi. Canfezer'in nenesini tekneli yollatıyordun, benden kaçırtıyordun. Doğru muyum?
Yuh! Bir de bizi beğenmediydi. Bildiğin suç makinası çıktı.
O da bir şey mi hanımefendi? Kendisi benim dedem olur, onun kocası. Dedemden sakladığın yalanlar.
Oha! Eski kaynanam bile bu kadarını yapmadı vallahi.
Duy. Bir tek olayını daha duyarsan bak. Bir karıncanın canına incitirsen karşında beni bulursun babaanne. Bak yanında değil karşında. Duydun mu beni?
Sana söz veriyorum. Bir daha hiçbir şey yapmayacağım. Söz veriyorum oğlum.
Gözünün yaşına bakmam tamam mı? Kalırsın içeride. Duydun mu beni? Bu saatten sonra seni kurtaracak bir Mahir yok. Bunu sakın unutma.
Tamam evladım söz yapmayacağım.
Çıkarın, çıksın.
Bana bak, akıllı ol. Senin gibilerin var ya, aklını alırlar burada.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.